Kraliçe Kristel, Pamuk Prenses'i zehirlemeyi başarmıştı. Pamuk Prenses'i tekrar hayata döndürebilmek için Jack'in Kalp Gölü'nün ortasındaki taşa ulaşıp dilek tutması gerekiyordu. Jack bunu başarmış ve Pamuk Prenses tekrar ayağa kalkmıştı. Ancak güneş batarken prensesin taş heykele dönüştüğünü ve her gece bu durumda olacağını öğrendiler.
Kötülüğün sisi.
Gittikçe çirkinleşen bedenimden kurtulabilmek için çok zamanım kalmadı. Ebediyen güzel olmak zorundayım. Bu yüzden ruhumu Pamuk Prenses'in bedenine aktaracağım. Ve en güzel yine ben olacağım. Uzun yıllar hiç kimse benimle rekabet edemeyecek. Ayna ayna, Pamuk Prenses'in bedeni nerede?
Çok üzgünüm majesteleri ama prensesin bedenini göremiyorum.
Neden bayılıp yere düştüğünü kendi gözlerimle gördüm. Cesedi ortadan yok olmuş olamaz. Bu yüz tanıdık geliyor. Evet. Onu bir yerden görmüş olduğuma hiç şüphem yok. O iğrenç cüce. Evet, yine bir şeyler yapmış olmalı. Yoksa prensesin cesedini görürdük. Ah, bir bu eksikti.
Sen merak etme Pamuk Prenses. Yorulmanı istemiyoruz. Sen dinlen. Biz yaparız.
Gündüzleri hareket edebiliyorken üstüme düşeni yapmalıyım. Yoksa sürekli olarak tembellik yapmış olurum. Öyle değil mi Süt? Cep? Ne dersiniz? Ha?
Ama ben Pamuk Prenses'in iyiliği için söylüyorum. Anladınız mı beni? Ha?
Biri buraya geliyormuş.
İyi ama kim?
Hiçbir fikrim yok.
Ha?
Neşeli!
Gabi?
<laughs>
Sen misin Gabi?
Neşeli!
Seni gerçekten çok özledim Neşeli.
Ben de seni çok özledim. <laughs>
Kavga etmeye hazır mısın?
Ne diyor bu?
Hadi.
Çak! <laughs>
Görüşmeyeli nasılsın bakalım sevgili dostum?
Aa, çok iyiyim ve seni de çok iyi gördüm. Söylesene Gabi, burada ne işin var senin ha?
Bize...
Pamuk Prenses'i ziyaret etmeye karar verdik ve geldik. İşte geliyor.
Prens Gabi, Memol.
Neşeli ve Prenses, Prens Gabi ve Memol'le Neşeli'nin eğitim yolculuğu sırasında tanışmışlardı. Ve onların bu ziyareti ikisini de memnun etmişti.
Oo, esrarengiz krallıktan gelen bir prens.
Evet, bu Prens Gabi ve bu da Memol. Ne kadar güzel, öyle değil mi Bilgin?
Gerçekten çok naziksiniz. Size ve prensese bir sürü zahmet vermiştik. Özür dileriz. Prens Gobi?
Geçmişten söz etmeyi hiç sevmem.
Ha, demek öyle. Bilmem farkında mısın? Sen hala bizden özür dilemedin.
Hı? Sahi dilemedin mi? Kusurumuza bakmayın.
Affedersin, ne dediğini duyamadım.
Özür dilerim dedim.
Hadi, sesin gelmiyor.
Özür dilerim dedim.
Ay! Oh, oh.
Bu arada siz ne zaman evleniyorsunuz?
Kızarmanıza gerek yok.
Nikah töreni için gün belirlediniz mi?
Hayır, ne yazık ki henüz belirlemedik.
Peki nedenmiş?
Çünkü Memol hala bana prens diyor.
Ama Prens Gobi.
İşte gördünüz mü?
Özür dilerim Prens Gobi.
Hay aksi, nişanı bozmak istiyorsan söyle.
Gobi, ona aşıksan neden böyle konuşuyorsun ha?
Ben aslında bu şekilde konuşmak...
Birbirinize nasıl hitap ettiğinizin hiçbir önemi yok. Önemli olan birbirinizi sevmeniz, öyle değil mi?
Ah, Pamuk Prenses.
Ha? Pamuk Prenses.
Ha?
Prensesin hala yarı ölür vaziyette olduğunu mu söylüyorsunuz?
Pamuk Prenses için yarı ölü sözcüğünü kullanamazsın sen.
Hey dur bakalım, o kadar çabuk heyecanlanma. 7 tane cüce onu korumayı başaramadınız mı? Halbuki ben siz cücelerin cesur ve koruyucu olduklarını duymuştum.
Prens Gobi!
Hı?
Aa!
Aa.
Hakkımızda hiçbir şey bilmiyorsun. Şimdi hemen git buradan.
Hiç kimse bize korkak falan diyemez. Evimizi hemen terk et bakalım.
Sen istemesen de ben giderim. Yürü Memol.
Prens Gobi, nereye gidiyorsunuz? Lütfen bizi bağışlayın. Gobi söylediklerinde ciddi değildi. Ah. Bu gece teyzemin Sandan Vadisi'ndeki evinde kalacağız. Özür dilemek için yarın tekrar geliriz.
Neşeli, huysuz, neden böyle davrandınız? Buraya Pamuk Prenses'i düşündükleri için gelmişlerdi.
Ha, buraya niçin geldiklerini biliyorum ama konuşma tarzlarını duymadım, hiç hoşuma gitmedi.
Goblinlerden hiç hoşlanmam. Her zaman aksi ve fazla kibirli olmuşlardır.
Söylediklerin doğru olsaydı buraya kadar gelmezlerdi ve bu çiçekleri getirmezlerdi.
Bilmediğiniz bir şey var. Bu çiçekler özel ilaçların hazırlanmasında kullanılır. O kadar az bulunurlar ki sadece güneyde bir bölgede yetişirler.
Ben asıl Memol'e üzüldüm. Buradan çıkarken çok üzgün görünüyordu.
Çok yorgunlardı ve biz onları buradan kovduk. Gelebilmek için ne kadar yol yürüdüklerini Tanrı bilir ve daha gidecek çok yolları var.
Heh, o bencil goblinler umurumda bile değil.
Huysuz, sen ciddi misin?
Hem de çok ciddiyim.
Oh.
Veteriner huysuz hatalı olduğunu biliyor.
Oh, üstüne gitmemeliydim.
Aptalca davrandığımı kabul ediyorum. Yakın arkadaşı olarak Gobi ile bu şekilde konuşmamam gerekirdi, biliyorum.
Cüceler çok inatçı ve alınganmış. Onlar davranışlarını düzeltmezlerse bir daha arkadaş olamayız.
Prens Gobi.
Ah, çok kızgınım. Buraya kadar dünyanın yolunu geldik. Ve bize nasıl teşekkür ettiklerine bakar mısın? Ve senin mazeretlerini dinlemek istemiyorum ben. Hı? Memol, ayakların mı acıyor?
Evet, hem de çok.
Özür dilerim Memol. Ayakların da benim yüzümden acıyor.
Neşeli'nin Pamuk Prenses'i kurtarmak için her şeyi yaptığı günü hatırlıyor musun? Bu yüzden hayatını riske atmıştı. Huysuz ve diğerleri de aynısını yaptı. Eğer Pamuk Prenses biri tarafından zehirlendiyse o kişi bunu onların olmadığı bir anda yapmıştır. Cücelerin böyle bir şeye izin verebileceklerini sanmıyorum.
Hiç söylememem gereken şeyleri söyledim. <laughs> Büyük bir aptallık yaptığımı kabul ediyorum. Peki ama kendimi onlara nasıl affettirebilirim söyler misin bana?
Pamuk Prenses gündüzleri normal hareket edebiliyor.
Evet.
Geceleri de gündüz olduğu gibi yeterli ışık olursa belki prenses...
Ya ama böyle bir şeyi nasıl şey... Ha? Kılıç. Tabii ya. Şimşek kılıcım işimize yarayabilir.
Kılıç mı dedin?
Evet, o kılıcın sihirli bir gücü var. Tamam, onu almaya gidiyorum ben.
Ne oldu Prens Gobi?
Senin dinlenmen gerekiyor. O zaman biz de yarını bekleriz.
Prens Gobi, siz yalnız gitmelisiniz. Benim ayaklarım çok acıyor. Sizinle gelirsem yavaşlatmış olurum. Hem aklıma güzel bir fikir geldi. Siz dönene kadar ayaklarım iyileşecek.
Neymiş bu fikir?
Ben sizi Sandan Vadisi'nde bekleyeceğim.
İyi ama.
Endişelenmeyin. Bu arada teyzemi de görmüş olurum.
Pekala. Ama yolda çok dikkatli ol Memol.
Siz de öyle prens. Lütfen sağ salim gidip dönün prens.
Tamam ama bana lütfen bir daha prens deme. Çok yakında görüşürüz.
Ha? Aa, siz miydiniz huysuz?
Sizden özür dilemeye geldim. O şekilde davranmamam gerekiyordu. Özür dilerim.
Aa, özür dilemesi gerekenler bizleriz. Prens bir anda kendini kaybetti ve kötü şeyler söyledi.
Onu seviyorsun değil mi?
Evet, çok.
<laughs> Hadi Matmazel, sırtıma çıkın bu gece ikiniz de bizimle kalacaksınız çünkü.
Teşekkür ederim ama ben teyzemi görmeye gidiyorum. O da uykucu gibi ilaçlar konusunda uzmandır. Belki Pamuk Prenses'e yardımı olur.
Böylece onu Sandal Vadisi'ne götürdüm. Oraya ulaşmak için nehirlerin yanından geçtik. Bir sürü tepe aştık.
Goblin ülkesi neye benziyor?
Ha, evleri çok alçaktı ama yine de fena sayılmazdı yani. Ve işleri bizimkileri pek aratmıyordu doğrusu.
Goblinlerle aramız uzun zamandan beri pek iyi değil. Bunu bir gün düzeltmek her iki halkın da faydasına olacaktır. Bundan daha iyi bir fırsat olabilir mi? Bence tam zamanı.
Söyler misin huysuz? Memol'ün teyzesi nasıl biri?
Evet, bu çok yerinde bir soru. Ben de çok merak ediyorum huysuz. Söyler misin?
Bana sorarsanız kadın büyücüye benziyordu. Başlarda ondan biraz korktum ve adı da
Memula olmasın huysuz.
Evet tabii Memula. Yoksa onu tanıyor musun Bilgin?
Aha evet. Genç bir cüceyken onunla karşılaşmıştık. Yeterince konuştuk. Ben yatmaya gidiyorum çocuklar.
Bana sorarsanız Bilgin bu konuyla ilgili bir şeyler saklıyor.
Haklısın, ben de aynı şeyi hissettim.
Evet doğru. Hadi Bilgin gel de ne olduğunu anlat.
Söyleyecek bir şeyim yok. Çok geç oldu. Yatma zamanı. Demek Goblin sihirbazı Memula.
Cüce ırkını yenmeyi başarabilen tek ırk goblinlermiş. Bu gerçekten çok ilginç. Onlarla bir anlaşma yapmaya çalışsak iyi olacak. Ah! Ha. Hı. Tamam. Evet, işte buldum.
Buna hiç şüphe yok.
Neden böyle söyledin? Niye şüphe yok?
Görünüşe bakılırsa Ronnie geri dönecek.
Ronnie mi dedin?
Evet, hiç şüphem kalmadı. Neredeyse eminim.
Bu Ronnie kim Memula?
Kurbağa gibi görünen kötü bir yaratıktır. 300 yıl önce onun yaptığı şeyler yüzünden Goblin ırkı hayatını tehlikeye atmıştı ve yok oluyordu. Bizi öldürmek için döndüğünden eminim. Beni dinleyin köylüler. Evlerinizi hemen terk edin. Büyük bir tehlike altındayız. Cücelerin ormanına gidip sığınacak bir yer bulalım.
Hadi, hadi kaçalım. Çabuk olun. Hadi bu taraftan. Çabuk olun. Sen de gel hadi. Koşsanıza. Hadi durmayın. Hadi çabuk çocuklar. Çabuk olun hadi.
Memol çabuk benimle gel.
Tamam.
Ölü bir kurbağa, bir kertenkele, kaplumbağa kanı, 7 ayrı bakireye ait saç parçaları. Güzel, her şey tamam gibi görünüyor. Artık büyüye başlayabilirim. Beni dinle Ronnie. Ve hemen uyan. Ben Kraliçe Kristel, sana emrediyorum. Karşımda diz çökeceksin. Hadi karşımda diz çök.
300 yıldır beni hapseden büyüden senin sayende kurtuldum. Artık hizmetindeyim.
Çok iyi Roni. Bütün cücelerin öldürülmesini, Pamuk Prenses'in cesedinin bana getirilmesini istiyorum. Ama ona dokunmayacaksın. Başarısızlığa karşı hiç tahammülüm yoktur.
Bana güvenebilirsin ama önce goblinlerle küçük bir görüşme yapmam gerekiyor.
İstediğini yapabilirsin ama bir şartım var. O da sana verdiğim görevi mutlaka yerine getireceksin. Pamuk Prenses'in bedenini istiyorum senden.
Nasıl isterseniz majesteleri.
Şimdi git. Goblinler vadilerinde yaşıyor. Sana verdiğim görevi sakın unutma.
<laughs>
Sonunda en büyük amacıma ulaşabileceğim. <laughs>
Burada yoklar. Burada da. Burada yoklar. Bütün goblinler nereye gitti? Hı? Kokularını alıyorum.
Ne oluyor böyle?
Hey, bu gürültü de ne böyle?
Ha, beni uykumdan uyandırdılar.
Biri bir şey yapmaya çalıştı ama büyü onu durdurdu herhalde.
Acaba kraliçenin yeni bir oyunu mu?
Hiçbir fikrim yok ama korkunç bir sesti dostlarım.
Bitti mi?
Hayır sevgili Goblin, mücadele asıl yeni başlıyor.
Korkunç sesler artık duyulmuyor.
Bundan sonra hep dikkatli olmak zorundayız. Ronnie mutlaka dönecektir. Ama ormanın büyüsü onun gücünün çok üstünde. Ancak burada güvende olup ondan kurtulabiliriz.
Yarın sabah en büyük dileğim gerçekleşmiş olacak. Bu gece büyük bir sis çatıları kaplayacak. Hah! Ronnie, ne yaptığını sanıyorsun? Beni korkuttun.
Bağışlayın beni majesteleri. Goblinler ormanın içine kaçmışlar ve ormanın etrafında bulunan gökkuşağı rengindeki ışık içeri girmemi engelliyor. Giremediğim için üzgünüm.
Cüceleri koruyan sisten söz ediyorsun. Bir fikrim var. Hadi gir içine. Yarasa! Yardımına ihtiyacım var. Cücelerin ormanına git ve bu şişeyi yukarıdan ormana bırak. Hadi çabuk. Artık uyumak istiyorum. Uykum geldi. Gene ne istiyorsun? Hala bir pencereyi açmayı beceremiyorsun. <laughs>
Ben susadım.
Hadi gidip su içelim.
Nereye gidiyorsun?
Çok susadım, su istiyorum.
Ben de.
Ben de.
Sabırlı olun çocuklar. Şu anda buradan ayrılamayız.
Ama biz susadık, çok susadık, su istiyoruz.
Size hayır dedim değil mi çocuklar?
Ne yapacağız? Çok susadık.
Ben de lütfen su verin.
Bir türlü anlamıyorum. Çok gergin ve huzursuzum. Tıpkı 300 yıl önce olduğu gibi. Ormana kaçtığımız zaman güvende olmalıyız. Ama neden hala bu kadar gergin olduğumuzu anlamıyorum.
Merak etmeyin, size su getiririm. Pamuk Prensesi iyileştirecek ilaç için teyzeme danışmam gerektiğini unutmamam gerekiyor. Onu bu durumdan mutlaka kurtarmalıyız. Aa! Aman tanrım, bu da ne böyle? Ah, ah! Ah, ah, ah! Ah!
Nihayet intikam almaya başladım. Lanet goblinler, yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz. Sizi de o cüceler ve Pamuk Prenses'le birlikte cehenneme göndereceğim.
Ronnie ormana girmeyi başarmıştı. Pamuk Prenses ve sevgili cücelerin bundan haberi yoktu. Dostlarımız büyük bir tehlike altındayken kraliçe hızla yaşlanıyor, yaşlanıyor, yaşlanıyordu.